Merhabalar sevgili izleyenler, bir kez daha spordaki gelişmelerle karşınızdayız. Türkiye Futbol Federasyonu'nun on sekiz Temmuz'da yapacağını duyurduğu olağanüstü genel kurul öncesi seçimi öne almak için bir imza toplama çalışması yapılıyordu biliyorsunuz. Ayrıntıları şimdi konuşacağız. İstanbulspor Başkan Yardımcısı Bayram Saral karşımda. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sayın Saral, şimdi öncelikle şunu sormak istiyorum. Bu konuda toplanan imza sayısında gelinen son durum nedir?
Ee, iyi yayınlar diliyorum. Ee, şu an için imzada gelinen son sayı yüz kırk. Bugün itibariyle üç imza gelecek. yüz kırk üç imzaya ulaşacağız. Ee, biz bunların noter tarafından gönderilen tebliğ mazbatalarını da e, toplamaya başladık. Bugün itibariyle yetmiş altıya ulaştı. Diğerleri de herhalde e, çok yakın zaman içerisinde e, federasyona ulaşılır.
Yani evet.
Dolayısıyla dolayısıyla e, yasanın belirlemiş olduğu yeter sayıyı fazlasıyla geçtik. Biliyorsunuz yüz otuz sayı yeter sayı. Şu, şu an itibariyle yüz kırk artı üç de gelecek. yüz kırk üç sayıya ulaşmış bulunmaktayız.
Yani aslında şunu soracağım. Türkiye Futbol Federasyonu bu olağanüstü kongre çağrısı için yapılan bu imza toplama sürecinde yaptıkları açıklamada doksan dört delegenin, daha doğrusu doksan dört kulübün imzasının olduğunu, iki kulübün geri çektiğini, yüz dokuz imza sayısının noter onayıyla on üçünün geri çekildiğini düzeltiyorum. İkisinin de geçersiz olduğunu açıklamıştı. Kulüpler Birliği'nin yaptığı açıklamanın ardından bu açıklama gelmişti. Şimdi bu imzalar konusunda federasyona noter kanalıyla ulaşıp ulaşmama konusu, bu konu tartışma yaratıyor.
Hı hı.
Bu durumla ilgili biraz detay verebilir misiniz bize? Nedir tam olarak?
Tabii. Şimdi tabii federasyon, federasyona gönderilen e, ihtarnamelerden geri çekilenle, çekilenlerle ilgili tarafımızda sağlıklı bilgi gelmedi. Fakat tabii burada önemli olan husus şu. Kulüpler tarafından e, olağanüstü genel kurula çağrı, çağrıya ilişkin davetiye gittiği an itibariyle hukuki olarak sonuç doğuruyor. E, hukuki olarak bunun bu saatten sonra geri çekilmesi esasen bir anlam ifade etmi-, etmiyor. Fakat federasyon e, tarafından Bu kulüplerin imzaları geri çektiğine dair kamuoyuyla paylaştığı bir durum söz konusu değil. Bunun muhatabı biz de değiliz esasen. Biz, bizim için önemli olan yüz kırk, hatta bugün itibariyle yüz kırk üç kulübün noter tarafından resmi şekilde federasyonu olağanüstü genel kurula çağırması. Bu anlamda imza toplaması. Nihayetinde, nihayetinde çekildiğini iddia ettiği, ettikleri, ettikleri olay hukuki açıdan bir anlam ifade etmediği için yani bizim için yüz kırk üç sayısı önemli. Bugün itibariyle de bu sayıya itibar etme, etmemiz gerekiyor.
Yani bu aslında imza verip geri çeken kulüpler var mı sorusunu da ortadan kaldıran bir açıklama mı oldu sizin az önce söyledikleriniz? Çünkü e, hukuki olarak da bir geçerliliği yok diyorsunuz.
Aynen, a, a, aynen öyle. A-, aynen öyle. Aynen öyle. Aynen öyle. Gönderilmiştir ve hukuken geçerli olan onların gönderilmesidir. Federasyon zaten e, imzaların geri çekildiğine dair yazılı olarak bir bildirimde bulunmadı. Bunu kamuoyuyla da paylaşmıyor. Bilinçli olarak olayı manipüle etmek için e, basında bir takım e, köşe yazarları diyeyim veya bir takım muhabirler bunu bilinçli olarak servis ediyorlar. E, dolayısıyla gerçekleri yansıtmıyor. Gerçek olan noter tarafından resmi şekilde gönderilen ve basınla paylaşmış olduğumuz e, ihtarnamelerdir. Biz bunları sayı, yevmiye, tarih olarak basında paylaştık. Şu anki yüz kırk üç e, adedi de paylaşacağız tek tek. E, bunların tamamı da hukukidir, resmidir.
Peki e, şunu da sorayım. E, son olarak siz de bir futbol adamı olarak e, on sekiz Temmuz'dan e, öncesinde ya da sonrasında Türkiye Futbol Federasyonu yönetiminin bir seçim yapacağına e, inanıyor musunuz?
Şöyle, bunu birkaç kez basın toplantısında olsun, daha sonra e, katıldığımız televizyon programlarında izah ettik. Özellikle Ecmel, Ecmel Başkan da izah etti. Ve birçok kulüp de bizimle aynı şekilde düşünüyor maalesef. Biz on sekiz Temmuz tarihinde seçimin e, olacağına inanmıyoruz. Neden inanmıyoruz? Samimi değiller. Samimi değiller. Eğer samimilerse bunu e, alınmış olan yönetim kurulu kararını, tarih, sayı ve ıslak imzalı, imzalı halini basında paylaşsınlar e, tarayıp. Biz bunu görmek istiyoruz. Bir de Sayın Federasyon Başkanı adaylığı konusunda çelişkili ifadeler veriyor. Biliyorsunuz e, ilk on sekiz tarih, on sekiz Temmuz tarihini açıkladıklarında aday olmayacağını söylemişti. Daha sonra yüzde elli elli dedi. Sonra iklime göre hareket ediyor. Sonra istemediğim yerde durmam diyor. Dolayısıyla çelişkili açıklamalarda bulunuyor. Çıkıp bunu da açıklasın. Yani kamuoyuna bir açıklama borcu olduğunu düşünüyorum samimi olması açısından.
Açıklasın, on sekiz tarihi net olarak söylesin. Zaten bizim bu imzaları, yani sayıyı geçmesine rağmen on sekiz Temmuz tarihinden önce bir genel kurulu yapacağına inanmıyorum. on sekiz Temmuz tarihinde de yapacağına inanmıyoruz ama öne de almayacak. Bunu bir şekilde yasadan kaynaklanan haklarının nihai sürelerini kullanarak on sekiz Temmuz tarihine, hatta istese çok daha sonraki bir tarihe atabilir. Bu da bir e, vaka, realite yani e, olduğunu düşünüyorum. Çıkıp açıklasınlar, samimi olduklarını ifade etsinler.
Peki e, Kulüpler Birliği'nin e, Türkiye Futbol Federasyonu için, e, başkanlık için ön plana çıkardığı bir aday var mı?
Kulüpler Birliği'nin bildiğim kadar yok zaten. E, toplantılara ben de katılıyorum, e, kulübümü temsilen başkanla birlikte. Böyle bir isim yok. E, zaten olsa bu kamuoyunda e, muhakkak bunun bir söylentisi çıkar. Şu an bildiğim kadarıyla zaten e, dört beş aday var. İkisi daha ağırlıklı. E, biri Servet Bey, biri de İbrahim Hacı Osmanoğlu. Yani en azından bu yarışmaya girebilecek iki başkan olarak, aday olarak. Bunlar biliyorsunuz bir de aday adayı. Yani adaylık farklı bir şey. Genel kurulda girmesi için onların altmış dört imza toplaması gerekiyor. O da işin farklı boyutu, hukuki boyutu. Dolayısıyla şu an için e, ismi konuşulan veya tartışılan bir e, başkan adayı yok. Özellikle Kulüpler Birliği'nin bu konuda almış olduğu bir ilkesel karar da yok. Bir isim de yok.
Peki on sekiz Temmuz'da bu seçimin yapılacağını düşünmüyorum dediniz. E, bu süreci nasıl etkileyecek? Yani sonrasında nasıl, neler olur? Hukuki olarak bunun bir yaptırımı var mı?
Böyle var, var, var. Şimdi tabii <clears throat> on sekiz Temmuz tarihi olursa sorun yok zaten. Alınmış bir yönetim kurulu kararıyla o gün o genel kurul olacak. İnşallah da olur. Temennimiz bu yönde ama biz samimiyetlerine inanmıyoruz. Olmazsa biraz önce bahsetmiş olduğum bu imzalarla birlikte federasyonun en geç otuz gün içerisinde seçim gündemli olağanüstü genel kurul kararı almak durumunda. Yasa bunu emrediyor. Böyle bir karar alınmaması hali ki hiç arzulamıyoruz. Bu işin bir şikayet mekanizması var. UEFA ve FIFA nezdinde yaptırım sonucu doğuran. Bir de e, tabii bu e, çağrıya riayet etmezse e, yargı yolu da, yani e, bunu da söylemek hoşuma gitmiyor ama kayyum talep, talep, edile, talep edilebilir. Bunun geçmişte örnekleri var. Onu da daha önce söylemiştim. iki bin sekiz yılında özellikle Haluk Ulusoy Federasyonu'nun e, görevi bırakmasına neden olan genel kurul e, bu, bu buna benzer bir süreçti. Yani kayyum vasıtasıyla genel kurula çağrı yapıldı. Sonra malum biliyorsunuz rahmetli Hasan Doğan geldi. Hatta işte Avrupa Şampiyonası'na o gitti. Çok da başarılı oldu milli takım. Dolayısıyla bu süreç çalışır burada. Hukuki süreç çalışır. Ama on sekiz Temmuz tarihi netse ve de bunu açıklıyorlarsa, o tarihte olursa bu sürece zaten gerek kalmayacak.
Evet.
Yani bu imzaların tabii toplanmasında bir ilkesel bir duruş sergileme, bir de sembolik bir anlamı var. Yani üç yüz yirmi beş delegenin bugün itibariyle yaklaşık yüz ellisi, ki bu yarıya yakın kısmı çok ciddi bir rakam. Bir de federasyon başkanının seçildiği genel kurulda çok az bir oyla seçildiğini de dikkate alırsanız, yanlış hatırlıyor olabilirim ama yüz elliye yakın bir oyla seçildi. Düşünün yani tek aday olan, tek adaylı olarak girdiği bir seçimde normal delege sayısının yarısıyla seçildi.
Evet.
Bu da bir yani böyle bir komik bir durum yani, anlatabiliyor muyum? Dolayısıyla bugün bu iklimde yüz elli yakın imza toplanması ve federasyonun imza verilmemesi için federasyon başkanının ve oradaki birkaç yöneticinin imza verenler üzerine ciddi bir baskı yaptığı da dikkate alınırsa, bu benim söylemim değil, siz de bunu medya mensubu olarak takip ediyorsunuz.
Hı hı. Evet, evet.
İmza verenlerin imzalarının çekilmesi yönünde ciddi bir baskı yapıldığı ortamda e, ve bu baskıların e, bu baskıların mevcut koltuk gücünü ve federasyonun otoritesini kullanarak yapıldığı da dikkate alındığında bu yüz elli imzanın ne kadar önemli olduğunu siz de hak verirsiniz, ne kadar önemli olduğunu görünmesi açısından.
Evet, peki.
Düşünebiliyor musunuz? Böyle bir baskı ortamında yüz elli kişi serbest iradesiyle kardeşim biz bu sistemin gitmesini istemiyoruz, biz mutlu değiliz, bu federasyon başarısız, her şeye rağmen ben bu imzayı veriyorum demesinin ne kadar önemli, ne kadar ilkesel bir duruş olduğunu görüyorsunuz.
Hı hı. Altını çiziyorsunuz.
Bu muazzam bir olay bence. Yani olaya bence böyle bakmak lazım.
Peki, çok teşekkürler Bayram Bey. Maalesef süremizi sonuna geldik. Teşekkür ediyorum yorumlarınız için de, konuyla ilgili açıklamalarınız için de.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Çok sağ olun.
Sağ olun.
Evet sevgili izleyenler, e, spordaki gelişmeleri noktalayacağız şimdilik. Az sonra Y T üç yüz altmış başlayacak Dilek Gül'le birlikte. Hoşça kalın.